Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Dilerim aşktan halatın olsun. Yine baştan gözün doysun. Aklım beş karış havada. Sen deniz ben karada. Canımı acıtıyorsun, çekil bir odadan. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni.
3, 2, 1, go!
Elindeki yok mu? Hiç hatırın yok mu? Sevenlerin çok mu? Bu havan kime? Elindeki yok mu? Hiç hatırın yok mu? Sevenlerin çok mu? Bu havan kime? Yine kandın mı? Ele aldandın mı? Sen havalandın mı? Ben kime? Yine kandın mı? Ele aldandın mı? Sen havalandın mı? Ben kime? Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Aklımdaydın, fikrimdeydin, sıkaydın kalbime. Ağladıysam, sızladıysam, anlattıysam nafile.
3, 2, 1, go!
Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni. Ya bir dinle beni. Öldürdün elinle beni. Elin misin sen? Emin misin sen? Deli misin sen? Elin misin sen? Emin misin sen? Deli misin sen?
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo. Lady değil son tango. İlk ve son kank bu bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sade güzel. Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba. Benim için hiç onun için iyi senin için hep. Ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi. Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontravesti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz. Egom var yapamam büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz ağlama line. Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibin iyiydi bilin mi? Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders. Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem. Peşimde çakal bir gibisiniz sikilmişler. Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimikleyip de gitmektir hep. Yetenektir hep coolcu rap dinlemek gibi sektir rap. Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki 75 sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur. Orası neresiyse burası tersine doğrudur. Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur. Tüm kariyeriniz benim için introdur. İçim hep rahat ki namım karateci asimileyim ama sana kalan baba fingo. Nasılsa halk beni sevo. Dediklerimin ana fikri olsa da right money politico. Kapımı çal donk donk de kalk baba. Hiç halin yoksa bile bizi rhyme'la boy. Yerinde kal line çıkar. Sanki Kong 007 Godfather Michael Bond dese de vicdanı çıkar içi el vermez. Bu ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor bana sorma. Egom bilir ben bilmez. Egomun kölesidir hayat köpeği pop çalan yuvarlak değil köşeli pick-up. Aman dikkat uzaktan sev bin kat derine yuvarlar her döneyi. Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an. Alayı Britney Brent'se hakim ola şu an. Flow crossover Conte high bu çok fena yat bir sağa bir sola oh bye bye baby.
Oturmuşdum uşaqlarla çay içirdim. Birdən xəbər gəldi, axtarırlar eksi, dedim pay içini. Tələsik tərpəndim, bir dayday gözləyirdim. Vanda başa düşdüm, eləmişəm zay içini. Tək getdim məkanımdan bir xəbərdi sastav. Əyləşdim, yerləndik, avtomobil Mazda. Ağsaqqal bərk ayağın dirəmişdi qazda. Kəmər taxıb məhəllələrdə dedim dayday asta. Cani tipli belələrini tapmaq olar Sibirdə. Barmaqları qabar töküb çopur yanaq girdə. Həyəcandan sıxılmışam oturacaqda özlüyümdə deyinirəm ki, qələt eləyib tək gələrəm bir də. Düşünəndə kimsə köməyə çağırmağı, elə bu vaxtı quruntavoya döndü dayı, götürmüşdü sağı. Nəhayət ki bir an gəldi, güclə özümü toparlayıb qışqırdım: ay day day, hara gedirik axı? Çınqıllar maşınımızın təkərlərindən sürüşür, yapışmışam sidenkadan bəkəllərimdən. Yadıma salmaq istəyirəm dərkən deyirəm kiminsə inə girib toyuqlarına qış demişəm bəlkəm. Ağsaqqal zəhmlidir, saatlarla açılmayan dodaqlarının ortasında tüstülüyür müştük. Daraq dəyməyən başında külək fərəqət edib saçın uzatmıram. Əlqərəz bir ağaclıqda düşdük. Avtomobili xod üstə idi. Düşünürəm ki, ehtiyatlı tutub işin macal tapıb vurub sürüb qaçar. Bəlkə vurum özüm qaçım, maşındadır açar. Yox əşi, çox zırpı şeydi, gəl bununla bacar. Hərarətdən alışıb yanır illərlə su damlasına həsrət olan biyabandı dodaqlarımın əti. Dayısa məğrur heykəl kimi tərpənmir qəti. Sağ əli ilə sol çiynimə asta vurub dedi:
Clavis on the track.
Greatest show on earth.
Use the microphone drama.
For real, check it out. For real, check it.
Whole thing.
Greatest show on earth.
Use the microphone drama.
For real, check it out. For real, check it.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan, tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var, cümle derde ol deva diye dua ederdi günde bin defa. Fayda yok, bu çok fena, çare yok, bu bir bela. Sanki yoktu başta, hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza. Rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların Gardiyanları. Neyim var ki rapten gari? Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde. Bul olmaya çalış bir kul, İstediğimiz yekte sul olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez be bir kere gül be, senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter be biz de sınırın ortasında kaybolur gider de sözlerimizi ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rap'in sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim. Şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri. Anlat. Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcum. Mağlubum yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştı. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bin ceza. Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari? Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Speaking real, real, real words. Speaking real, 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 real words. Words. Speaking, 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 speaking real words.